Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek sevgi yolunda sonsuzluğa doğru. Ebediyet yolunda gerçek aşık olanlar. 27. Sohbet. Hedefler ancak sevgiyle daha hızlı aşılabilir. Başarılması gereken hedefler ancak sevgiyle daha hızlı aşılabilir. Çünkü Allah velisinin Rabbine olan sevgisi ne kadar artış gösterir ve kendisini ne kadar Allah için, başkaları için yaşamaya adarsa, Allah'ın da velisine karşı olan sevgisi daha çok artar ve böylece kişi yolunda daha hızlı ilerleyebilir. Çünkü ancak sevgiyle Allah için severek yolumuzda daha hızlı ilerleyebilir ve sevginin kalbimizde gelişmesiyle Allah'ın üzerimizde görmek istediği davranış biçimlerini en güzel standartlara, yani daimi zikirde olan bir kişinin özelliklerine ulaştırabiliriz. Demek ki bunun için sevgiyi, sevginin sahibi olan Allah'tan istemek zorundayız ve buna mecburuz. Kişinin kalbindeki sevgisinin gelişmesi, gün içerisinde Allah'ı ne kadar çok zikrettiğine ve kalbindeki bu sevgisi yönündeki niyetine bağlıdır. Çünkü Allah Teala sadece kişinin yaptığı işlere ve amellere değil, kalbindeki niyetine bakar. Kulunun hedefine ulaşmak, Allah'a yaklaşmak ve sevgiyi en güzeliyle yaşamak için bir niyetin sahibi olduğunu ve Allah için, sevgisi için çırpındığını ve bu konuda fedakarlık gösterdiğini gören Rabbimiz neden kuluna yardımını göndermesin ki? Öyleyse Allah Teala bizden neyi ister ve bizden neyi bekler? Çünkü O sevendir, en çok seven ve sevilmek ister. En çok sevilmek. Hayran olmaya kadar giden bir sevgiyle ve Rabbimizin tek isteği bizim bu sevginin bütün boyutlarını yaşayarak sadece mutlu olmamızdır. Sadece bu sevgiyle mutlu olmamız. İşte Rabbimizin bize hediye olarak verdiği o sevgi ki ruhun bir hasletidir. Ve Allah Teala'nın El-Vedud esmasının insan üzerinde yansımasıdır. El-Vedud esması Allah Teala'nın seven, sevilen ve sevdiren sıfatını temsil eden 99 esmasından bir ismidir. Ve Rabbimiz o Vedud isminin yansımalarını kullarının üzerinde görmek ister.
Rabbimiz sevdiğinin üzerinde sevgisinin eserini görmek ister. Nasıl ki birbirini Allah için sevenler birbirlerinde kendilerini görmek isterler. Çünkü seven karşısındakinden sevgi ve ilgi bekler, kendisini sevmesini ister, öyle değil mi? İşte Rabbimiz de kullarını sever ve sevilmek ister ve sevdiği kulunun üzerinde Elvedud esmasının tecellisini yansıtmak ister. O sevgiyi kulunun üzerinde hem görmek ve hem de göstermek ister. Kendisiyle ilgilenmemizi, her şeyde ona yönelip onu hatırlamamızı bekler. Bize verilen nimetlerin kıymetini bilmemizi, hamdü senalar ile önünde eğilmemizi ve her şeyde ona hamd edip şükretmemizi ister. Nasıl ki seven sevdiğiyle olmak ister, öyle değil mi? İşte Yüce Rabbimiz zaten hep bizimle. Fakat bizim de onunla ve zikriyle olmamızı ister. Onunla yaşanan o birlikteliğin doyulmaz lezzetini tatmamızı, onu sevmenin ne kadar güzel bir his olduğunu, o mutluluğu yaşamamızı ister. İşte o Yüce Rabbimiz her an kullarının kalbine bakandır. Kalplerinde o sevgiyi görmeyi isteyendir. Allah'ı sevenleri, Peygamberimiz Aleyhisselam'ı sevenleri, mürşidini sevenleri, Allah için birbirini sevenleri, Allah'ın kıymetini bilenleri, birbirine Allah için değer verenleri görmek ister. Çünkü Allah sever, sevilmek ve sevdirmek ister. İşte o Allah'ı sevebilmenin yolu da başkaları için yaşamak ve Allah için sevmekten geçer. Yüce Rabbimiz kullarını sevdikleri aracılığıyla kendisine çağırır. Onların kendisine gelmelerini ister. Onları hasretle bekler. Tabii ki Rabbimiz zaten sürekli kullarıyla birlikte, her an gören, işiten ve bilen. Fakat onları öylesine sever ve özler ki, kalplerinin kendisiyle olmasını, gönüllerinin kendisine yaklaşmasını ister. Kul Allah'a ulaşmayı dileyip de mürşidine tabi olup Allah'ı zikrede zikrede Rabbine yaklaştıkça Allah da ona yaklaşır ve ruhunu kendisine ulaştırır. Ve bunun arkasından bu kulun kalbi Allah, Allah diye diye Rabbine yaklaştıkça Rabbimiz de ona yaklaşır. Ve kul zikrine daha çok artırdıkça ve zikrede zikrede Kalbi daha çok yaklaştıkça Rabbimiz de onun kalbine yakınlığını daha çok gösterir. Kul neticede öylesine Rabbine yaklaşır ki, İslam'ın yedi safhasını da aşıp öylesine yaklaşır ki, işte o yolun sonunda da kalp gözü ile Rabbine kavuşuverince öylesine bir yakınlık ki, işte Efendi Hazretlerinin söylediği gibi öyle bir sevgi ki sadece hayranlık dolu. Fakat sırlar dünyası bu. Kul ile Rabbi arasında gizli. Hem öyle bir sır ki ancak bütün bu teslimiyetleri sevgiyle aşarak salaha ulaşan ve bu liyakatin sahibi olanlar için. Öyleyse bütün bu sohbetimizden anlaşıldığı gibi Yüce Rabbimiz bütün kullarını sever ve tevhidin sağlanmasını ve onların kendisine gelmelerini ister ve bütün kulların kendisine ulaşmasını ve cennete gitmesini ister. Ve hakikati bilen ve gerçekten seven bir kulunun da nasıl ki Allah Teala yarattıklarını seviyor, işte Vedud esmasının bu tecellisinin yansımasını da seven kulunun üzerinde görmek istiyor. Yani diyor ki, ey benim sevgili kullarım, ben sevdiğim üzerinde benim sevgimin eserini görmek isterim. Kullarımın beni sevmesini, birbirlerini benim için sevmelerini isterim. Ben nasıl ki yarattığım her şeyi seviyorum ve beni gerçekten seven kulumun da kullarımın kurtuluşu için çırpınmasını isterim. Ben nasıl ki o büyük merhametin, şefkatin, ilmin sahibiyim, seven kulumun da başkalarına karşı merhametli ve yumuşak olmasını isterim. Benim sevdiklerimi ve kullarımı benim için sevmesini isterim. İşte asıl işin sırrı burada. Yani bu söylenenleri başarabilmek için Allah'ın velisi gönlünde sürekli bu sevgiyi aramalı. Sevgisinde Allah'a teslim olmalıdır. Yani sevgisinde ve düşüncelerinde hep Allah'a sığınmalıdır ve demeli ki, Allah'ım senden senin ve peygamberimin sevgisini istiyorum ve ne olur kalbime ilahi sevgiden başka bir şeyin girmesine izin verme. Bana öyle bir sevgi ver ki bu sevgiyle düşeni kaldırmayı, sırtlayıp götürmeyi, herkese yardım etmeyi nasip eyle.
Allah'ım, beni dosdoğru seni hakkıyla seven kullarından eyle. Bana benliğimi öyle çok buldur ki seni gerçekten tanıyanlardan eyle. İçimi dışımı nurlarınla donat. Temizle ve içimdeki nimetleri nura dönüştür. Ve ne olur benim yanlış düşüncelere saplanmama ve yanlış kararlar vermeme izin verme. Ve sakın sakın kalbimden ilahi sevgiyi uzaklaştırma ya Rabbi. Her şeyi daha güzel başarabilmem ve her halimle senin ve peygamberimin istediği gibi bir kul olabilmem ve seni her an zikredebilmem için bana yardım et. Çünkü asıl gönlündeki Allah'ın ve Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ve mürşidimizin sevgisiyle yapılan fiiller doğru düşünme alışkanlığına götürür ve başkalarının kurtuluşu için çabalamak, Allah için istikamet üzere olmak en büyük hedef olmalıdır. Aslında insan Efendi Hazretlerinin sadece şu bir sözünü, kendini Allah'a ve başkalarına adamak, Allah'ın seviniz emrini yerine getirmek sözünü hayatına uygulamayı başarabilirse, işte o zaman zikretmek de bir başka güzel, ibadetler de hizmette. Önemli olan bu konuda karar vermek, sevgiyi istemektir. Eğer ki kişinin niyeti gerçekten sevgi cihetinde ise ve Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yolunda onun ve mürşidimizin üzerindeki görmeyi istediği o sevgiyi gerçekten istiyorsa, Allah kişiye bu konuda mutlaka yardım edecektir. Allah'a yaklaşmak isteyen veli, Allah'tan öylesine sevgi ve iştiyak istemelidir ki, hayatını Allah'a ve sevgisine adasın. Her şeyi sevgisi için yapsın. Ki böylece Rabbimizin El-Vedud esmasının tecellisini üzerinde yansıtabilsin. İster misiniz burada kısaca sohbete ara verelim ve her şeyimizle Rabbimize yönelerek kalbimizi ona açalım ve duada bulunalım. Ve herkes bu duayı kendisi için düşünsün. Kendisine ait olarak kabul etsin. Ve o kalbinden Allah'a yönelerek Allah'tan, Allah'ın üzerimizdeki görmek istediği o sevgiyi, o Vedud esmasının tecellisini istesin. Tecelli et bana Rabbim, sevginle kalbime karar kıl. Öylesine bir sevgiyle ki El-Vedud esmasının tecellisiyle.
Sevgini ver bana Rabbim, o şefkat dolu merhametinle. Öylesine bir sevgi ki seni her an gören gözlerim olsun. Sesini her an kalbimde duymak istiyorum. Varlığını her an hissetmek. Öylesine bir tecelli ki sana her an yönelen bir kalbim olsun ve seni her an seven bir gönlüm. Bana öylesine sevgi ver ki Rabbim, soğukta, kışta içimi ısıtan sevgin olsun. Güneşin göğe yükseldiği gündüzün bunaltıcı sıcağında içimi serinleten nurun olsun. Açlığımda beni doyuran zikrin olsun. Susadığımda ise beni suya kandıran sana olan aşkım olsun. Ve seni öylesine zikreden bir kalbim olsun ki Rabbim, öylesine seven bir kalp, Allah diye diye huzura ereyim. Kalbimle o nurların ötesinde sana geleyim. Ne olur sana gelebilmem için kalbime miracınla bir yol aç. Muhabbetinle gönlüme kanatlar tak Rabbim. Öylesine bir muhabbet ki Allah diye diye sana geleyim. Sinemin derununda likana ereyim. Bir o aşkıyla yanan Üveys olayım, bir Yunus, bir de Mevlana. Alnımda secde izleri, kalbimde sevda sözleri, aşığım diye diye gönlüm sarhoş, döne döne zatına geleyim. Tecelline muhtacım, bana tecelli et Rabbim. Ol Rahim esmanın hürmetine, ol Rauf esmanın hürmetine, ol Vedud esmanın hürmetine. Öylesine bir tecelli ki ötelerden her an şefkatini görmek istiyorum. O sonsuz merhametini. Ne olur bana ötelerden sevgini göster Rabbim. Sevginle kalbime yer et. Öylesine bir sevgiyle ki zikrim daim olsun, sevgim daim, bakışlarım her an sende, duyuşum her an senden, gönlüm her an seninle olsun. İşte Yüce Rabbimiz Araf 180'da en güzel isimler Allah'ındır. Artık ona, onunla dua ediniz, esmalarıyla dua ediniz diye buyurduğu gibi ona onun isimleriyle ilticada bulunmamızı istiyor ve inşallah Rabbimiz El-Vedud esmasının hürmetine hepimize o Allah sevgisini en güzel şekilde yaşamayı nasip eylesin. Bizi sevgisinden mahrum bırakmasın. İnşallah hepimizin kalbinde o iştiyak, o sevgi hiç bitmesin. Ve Rabbimiz o Allah sevgisini kalbimizde sürekli arayanlardan eylesin.
Öyleyse onun kulları olarak isteyelim o sevgiyi Rabbimizden ve Rabbimizin kalbimizde o Vedud esmasının tecellisini göstermesini bekleyelim. İşte o zaman sevgili okuyucularımız, onun sevgisini kalbinizde gördüğünüzde ve o sevgiyi bulduğunuzda bambaşka duyguları, onunla aranızdaki yakınlığı ve onun sizi çok ama çok sevdiğini göreceksiniz. Çünkü o dostlarını öylesine çok seviyor, öylesine çok seviyor, öylesine çok seviyor ki sevgisini kullarının üzerinde, onların kalplerinde görmek istiyor. Onlara sevdiğini göstermek istiyor ve kullarının da onu sevdiğini kalplerinde görmek istiyor.